Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun Türkiye'm demek istiyorum. Vefat edenlerin Rabbim şehadetini kabul etsin. Yakınını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Hastanede yatan tüm insanlara Allah'tan şifa dilerim. Geçmiş olsun arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte basit bir görev yapacağız. Bu görevimiz dediğim gibi işte 24 tane molotof ve termite, yani ikisinden birinden 24 tane çıkarmamızı istiyor çantamızın içinde. Yine aynı şekilde 23 adet bandaj, döküman, çakmak, komik kitap 23 tane çıkartmamızı istiyor. Karışık. İlla bir tanesinden 23 tane olmak zorunda değil. Bir de 20 tane gaz bidonunu bir dead drop'a atmamızı istiyor. 20 tane istiyor. Şimdi onun yerini de göstereceğim size. Kısa bir video olacak zaten. Gördüğünüz gibi ben diğer kısımlarını yaptım. Basit oyun içinde zaten bombaları çıkarıyoruz. Dokümanlar, bandajları. Videomuzu geçelim arkadaşlar. Yani adam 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 adam. Önümüz önümüz önümüz. Tren rayı lan, tren rayı. Kırık mavi. Yatırdım. Bir tane arkadaşı vardır, onu yatırdım. Öldü. Şimdi arkadaşlar 20 tane bulmamız lazım. Bir sürü gaz istasyonu var zaten harita üzerinde görüyorsunuz. Şimdi biz hepsini tek tek yazacağız. Yani umarım bir işte rakiple karşılaşmazsak hani daha hızlı bitecek yani. Yine ben size oraya gittiğimde Dead Drop'un yerini göstereceğim. Şimdi hemen hızlanmış bir şekilde Dead Drop'a gidelim.
Atladım insanın birbirine ya.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gördüğünüz gibi Dead Drop'umuz burada. Şöyle hatta size göstereyim. Buraya geliyoruz.
Ultra One, be advised that secure those supplies into a dead drop for mission progress.
Gazlarımızı atıyoruz. Mehmet sen de at içine.
Get moving.
Gördüğünüz gibi yanda iki tane saydı şu an, ben iki tane attım. Şu an small olduğu için çantam fazla alamadım. Joker'e kim attı? Bizim adam mı? Tamam. Yani şu an 6, 10, 8 de Mehmet attı. Gördüğünüz gibi görevimizin yarısı bitti. Tabi large backpack'iniz varsa daha kolay yapabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.